Benim fiil içmek olur. Tamam. İsim kahve olur. Benim kahve olur. Tamam. Bir Türkçe bir cümle kurun.
Ben kahve içiyorum.
Ben Tamam, ben kahve içiyorum.
Kahve içiyorum.
İsim benim kahve olursa
Ben kahvemi içiyorum.
Kahvemi içiyorum, değil mi? Benim müzik dinlemek.
Müziğimi dinliyorum.
Müziğimi dinliyorum, değil mi? Bunu Türkçe'de diyorsunuz i hali, değil mi? Bunu i hali diyersiniz. Almanca aynısı var. Biz normalde dedik ki her bir isim dört tane artikeli alabilir. Maskulin olursa der, değil mi? Neutral ya da Natur olursa das. Feminin olursa die. Vallahi uçak burada geçse şaşırmam. Yemin ederim. Mesela F-16 geliyor şimdi geçiyor. Feminin olursa die. Değil mi? Çoğul olursa herhangisi Die Plural.
Die.
Değil mi? Dört tane de artikel öğrendik. Bunlara indefinite artikel ya da unbestimmte artikel diyoruz. Tamam mı? Yani malekiyet artikeller. Tamam. Birisine örnek veriyorum mein. Diyorum mein, mein, meine, meine. Değil mi? Hı. Bunu yerine mein yerine dein de ekleyebilirsiniz. Ein de ekleyebilirsiniz. Kein de ekleyebilirsiniz. Tamam. Bunu biz Almanca'da diyoruz nominatif. Nominatif ne demek?
Yalın. Sade.
Sade hali. İsim sade halisi demek nominatif. Tamam. Şimdi eğer ben bir fiil kullanırsam benim fiilim bir harekete sahip olursa, yani bir action varsa ortada, isim Türkçe i hali olur, değil mi? Bunu okulda da öğrendiniz, değil mi? Almanca i hali yerine Akkusativ var. İsim Akkusativ olursa ne olur? İyi misin sen? Artikel der, den olur.
Okey.
Den mi den mi?
Den. Den. Tamam. Mein de meinen olur. Tamam. Başka artikeller hiç fark etmiyor. Tamam. Yani das fark etmiyor. Die fark etmiyor. Pluralde olursa fark etmiyor. Tamam. Soru var mı? Alo. Soru var mı? Sesinizi hiç duymuyorum. Soru var mı?
Ya Plural'da mein
Ha. Meine olur.
zaten çoğul değil mi? Yani gerek var mı mein'a?
Hı hı. Nasıl yani?
Yani şeysiz olmuyor mu hiç? Bilmiyorum ya.
Ne diyorsun?
Meine.
Bir açıkla bana.
Şimdi plural çoğul çoğulda sayı belirtmenin bir anlamı yok.
Ha, plural, çoğul.
Yani tek mi?
Sayı için bahsetmiyoruz ki.
My ha benim doğru.
Şimdi diyorum Zahra benim arkadaşımdır, değil mi?
Evet.
Şimdi Zahra ve
İsmet.
İsmet benim arkadaşlarım çoğul olmuyor mu?
Evet.
Yani arkadaşım çoğul olur, arkadaşlarım olur. O zaman değil. Tek bir arkadaşım olursa, kız olursa Zahra die, İsmet olursa der. Freundin, Freund. Tamam. Yani bunlar isime bağlı. Her bir isim çoğul olsaydı bu artikeli alıyor. Şimdi bu Mustafa Kemal Paşa Atatürk fotoğrafı, tablo bu. Bu bir tablo değil mi?
Evet.
Das Bild olur. Eğer üç tanesini söylemek istersen die Bilder olur.
Die bir.
Yani isim de çoğul olur, artikel de çoğul olur. Tamam. Ben bir erkekim, der Mann. Ben ve İsmet iki erkekiz değil mi? Die Männer olur. Tamam. Soru var mı? Şimdi kaç tane örnek yapalım? Sor.
Hocam şimdi laptopu derken der den olacak.
Hı hı. Hı?
Laptopu derken der den olacak.
Hı hı.
Den laptop olacak.
Hı hı.
Peki laptopa derken yine den mi oluyor? Mesela laptopa sahibim diyeceğim.
Ha. Sahip olmak Almanca istisnamış.
Hı.
Haben bir hareketi yok. Ama isime her zaman Akkusativ yapar.
Anladım.
Yani bir laptopa sahibim. Nasıl söyleyeceğim?
Ich habe einen Laptop.
Einen Laptop. Aferin. Diyorum ich habe einen Laptop.
Okey.
Tamam.
Niye aynı?
Çünkü isim Akkusativ olur. Mein normalde ein, değil mi? Hoş geldin.
Evet, aynı.
Nereden oturacak? Burada otur. Normalde demiyoruz mu mein Laptop?
Evet.
Diyoruz mein Laptop, değil mi? Şimdi isim i hali olsaydı, yani olursa bu mein artikel der'e meinen olur. Değil mi? Normalde laptop'a diyoruz der Laptop, değil mi?
Evet.
Bakın kaç tane tahtaya örnek yazıyorum, daha güzel öğrenirsiniz. Bak diyorum das ist ein Laptop. Ne demek?
Bu bir laptop.
Bu bir laptop.
Bu bir
Bu laptop normalde artikeli neymiş? Der, değil mi?
Der.
O yüzden ben ein kullandım.
Hı hı.
Eğer bu laptop yerine Tasche kullanarsam
Eine.
Eine Tasche olur. Niye? Çünkü Tasche feminin.
Evet.
Çünkü Tasche die. Yani diyorum das ist eine Tasche, değil mi? Şimdi bu cümleler içinde hareket görüyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Değil mi? Hareket bir şey yok. Hareket yok olduğu için isime sade hali kullanıyorsunuz. Tamam. Şimdi diyelim ki hareket var. Mesela kaufen. Satın almak. Bunu da fiillerinize ekleyin. Eğer bu das ist ein Laptop, das ist yerine ich kaufe diyersem bu hareket var, değil mi? Yani hareket varsa isim normal haliden iyi haliye geçiyor, değil mi? O zaman burada ein koymadık mı?
Evet.
Normal haliydi, değil mi? Şimdi hareket varsa ona karşılık ne koyuyoruz?
Den.
Şey, mein karşılık.
Meinen. Meinen.
Aynen.
Meinen, değil mi? Yani eğer ein'de varsa einen olur. Anladın mı şimdi?
Evet.
Şimdi diyelim artikel der mesela computer. Hı.
Tamam.
Bir computer alıyorum. Nasıl söyleyeceğim? Diyorum ich kaufe einen Computer.
Hı hı. Okey. Soru var mı?
Ben
Hocam kahve ne demek?
Anlamadın mı?
şey kısmını yani computer
Bir kere daha anlatıyorum. Hiç sıkıntı yok. Bak sen tek kişi anlamazsın. 100 kere anlatıyorum. Hiç de sıkıntı yok.
Evet, hocam kahve almak mı demek?
Almak, satın almak.
Satın almak.
Şimdi
Hocam siz anlatmadan ben bir şey sorsam ekstra.
sor.
Şeyi anlamadım ben. Belki arkadaş da aynı şeyi anlamamıştır. Şey bu başta kullandığımız artı eksi koyduğumuz fiillerle bunun bağlantısını.
Hı hı. Ha, söyledim ilk. Bak Türkçe fiil bir harekete varsa içmek bir hareket değil mi?
Hı, hı, hı.
Kahve de bir isim. Sen kahvemi içiyorum diyorsun. Değil mi?
Yönelme gibi mi?
Yani eğer fiil bir action'e varsa Türkçe edebiyat olarak isim i hali olur.
Anladım.
Sahiplik oluyor. Yani benim kahvemi içiyor.
ki iyi hali
Benim kahvemi olur. Niye mi olur? Çünkü içmek bir hareket. Bir action.
Peki bir şey sein
Sein i hali olmuyor.
olmuyor değil mi?
Bu bir kahve dersin. Ya da dersin bu benim kahve, değil mi? Benim kahvemi demiyorsun ki.
Evet.
Değil mi? Diyorsun bu benim kahve. Bu kadar. Tamam. Şimdi eğer ben bir fiil kullanarsam bu fiil bir action varsa içinde, bir hareket varsa içinde isim i hali olur, değil mi?
Hı.
Bu i hali.
aslında arkadaşın dediği de doğruydu da yönelme Türkçedeki iyi hali yönelme oluyor.
Yani o.
Doğru söylüyor.
Tamam. Ben o kadar şey diyorum.
Peki hocam ben de Türkçe'ye çok hakim değilim. Şey yönelmeye EA da dahil mi?
Yani
Ama yönelme
Hayır.
<clears throat>
bambaşka bir şey.
EA dahil değil, o datif olur.
Anladım.
Hocam bence
şey ne?
O E hali, onu ders 13 öğreniyoruz.
Ona daha sonra geleceğiz.
Aynen. O datif olur.
Okey.
Kafedeyim.
Anladım.
Hı hı. Arkadaşımdayım.
hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
İyi hali, iyi hali dediğiniz şey aitlik.
Ha.
Evet aslında
Arkadaşlar çok basit bir şekiller anlatıyorum size. Türkçe i hali mi hali falanı bırakın. Tamam mı? Ben bir hareket ediyorum şimdi.
tamam.
Tamam. Ben bir hareket ediyorum şimdi. Hareket ne? Diyorum ben okuyorum. Selam. Nasılsın? İyi misin?
İyi.
Kolay gelsin. Sana konuşmuyorum. Ne? O iPhone, o nereden aldın buldun bunu? Bu bize değil.
No.
Ha.
Aç bakayım ha tamam senin olsun.
Ha, o bize değil. Senin olsun o. Kendine çok iyi bak. Bye bye.
O kadar onlara üzülüyorum ki. Şimdi niye bu kadar çocuk şimdi okul yerine satış yapıyor diye. Onun anne babasına Allah belanı versin. Şimdi diyorum ki ben okuyorum. Tamam. Diyorum ich lese, değil mi? Bu bir harekete sahipmiş ya da sahip değilmiş. Bir hareket ediyorum mu etmiyorum?
Ediyorsun.
Ediyorum. Değil mi? Okumak bir hareket. Diyorum ki ich höre. Hareketmiş ya da değilmiş?
Yani hareket.
Hareket. Değil mi?
Evet.
Diyorum ich schreibe. Hareketmiş değilmiş?
Hareket.
Hareketmiş. Değil mi? Yazıyorum. Şimdi Sude not yazıyor ya, harekettir değil mi?
Hı
Şimdi bundan fiiller hareketli değil mi? Eğer fiiliniz hareket varsa, action varsa bunu kullanıyorsunuz. Yani bu. Tamam. Diyorum ich heiße. Hareket yok. Diyorum das ist. Hareket yok. Diyorum es kostet. Hareket yok. Değil mi?
hı.
Eğer hareket yoksaydı, cümle isim varsaydı bu. Buradan. Hareket varsaydı buradan. Bu kadar basit. Tamam. Okey.
Son bir sorum var.
Sor. 100 tane sor.
Şimdi lieben, sevmek, hareket yok dedik.
Aha. Hareket yok tabii.
Ama laptopu seviyorum gibi bir cümle kurabilir miyim?
Laptop kurabilirsin.
Ama o zaman
Ama kurabilirsin, tamam mı?
Hı,
Sen önceden A1'e bitirdin ya. Ben şimdi temeli anlatıyorum.
ha,
Tamam mı? O doğru. Ich liebe den Laptop. Akkusativ yapar.
ha,
Ich liebe dich. Seni seviyorum. Akkusativ yapar. Ama zaten laptopu sevmek için lieben kullanması biraz şey ağır geliyor.
evet.
Yani ich mag den Laptop dersin. Tamam mı? Mögen, modal verb, modal verb'ları hala okumadınız.
Hı,
Ama sen düşündüğün doğrudur.
anladım.
Hocam, lieben fiziksel olarak sevmek mi yoksa duygusal olarak sevmek mi?
Duygusal olarak sevmek ya da fiziksel olarak sevmek ama ağır bir sevmek. Tamam mı? Yani eğer Almanya gittin, bir çocuk bir erkek yakışıklı bunun gibi. Geldi sana dedi ich liebe dich. Yani sana öyle seviyorum ki yarın annem geliyor isteyen iş bitti.
Zaten 30 yıl bir karı koca birlikte yaşarsa Almanya 5 kere 6 kere ich liebe dich derler. 30 yılda. Yani çok bak, Türkçe ve Almanca, yani Türkiye ve Almanya kültürsel olarak fark eder. Bak, ben telefona konuşarken diyorum kanka kendine iyi bak, seni seviyorum, hadi görüşürüz. Tamam. Okey. O seni seviyorum liebene kullanarsın, çok ağır bir anlama geliyor. Yani mesela ben diyebilirim mesela ich. Mesela ben ich liebe dich dersem kimseye, demek ki sevgilim sensin, evleneceğiz, hayat sonuna kadar birlikteyiz. Öyle.
İngilizce'de like ve love.
Love.
Like ve love
Hatta love'dan da daha ağır.
daha ağır.
Başka soru? Şimdi kitaplarınızı açın. Saat kaç?
35 geçiyor.
35 geçiyor. Kitaplarınızı açın. Onu kapat.